Birçok açıdan ağrıya neden oluyor. O yüzden gerçekten sıkıntılı olabiliyor zaman zaman. Onun dışında az önce sizin de söylediğiniz gibi dermatolojik bazı bulgular oluyor. Mesela diz kapağının altında böyle para büyüklüğünde deriden kabarık, kırmızı, kızarık yaralar çıkıyor. Biz ona eritema nodosum diyoruz. Bu birden fazla hastalıkta olabilir. Mesela verem hastalığında bu bulgu olabiliyor. Mesela sarkoidoz dediğimiz başka bir hastalık var. Burada olabiliyor. Ama Türkiye'de yaşayan birisinde eğer diz kapağının altında böyle para büyüklüğünde yara çıkıyorsa ilk etapta mutlaka Behçet hastalığı düşünmek gerekiyor. Behçet hastalığı çünkü bizim sık karşılaştığımız hastalıklardan bir tanesi. Bir tanesi sırtta böyle, sırtta, vücutta, kalçada böyle çıban tarzında yaygın yaralar çıkıyor. Yani normalde ergenlik çağında yüzde aknelerin çıkması normaldir ama burada yüzün dışında işte dediğim gibi vücudun başka yerlerinde en sıklıkla sırtta, kalçada böyle çıban tarzında bolca yaralar çıkıyor akne tarzında. Bunlar da tabii tanı koymak için önemli. Bir tanesi sizin de az önce çok güzel ifade ettiğiniz gibi romatoid artritten de bize diyorsunuz. Behçet hastaları ilk tanının başlangıcında ne yazık ki romatoid artritle karışabiliyor. Romatoid artrit bir tür iltihaplı eklem romatizması. Eklemler şişiyor. Ama Behçet hastalığındaki eklem şişliğinin kendine göre bir özelliği var. Özellikle diz ve ayak bileği olmak üzere eklemler şişiyor.
Evet.
Hasta üzerine basamaz hale geliyor. 2 hafta, 3 hafta sürüyor ve sonra tamamen normale dönüyor. Hiçbir şey kalmıyor. Belli bir zaman geçiyor üzerinde. Aynı eklemde veya başka eklemde bir daha şişlik oluyor. En sık da diz ve ayak bileğinde oluyor bu şişlikler. Ve bunlar tekrar eden karakterde olmasıyla, Behçet'in zaten özelliği tekrar eden karakterde olması. Bunlar bizim için çok önemli. Hastalar belli bir zaman sonra bu şikayetleri unutabiliyorlar. Mesela dizinin şiştiğini unutabiliyor. O yüzden mutlaka biz dizin şişti mi, ayak bileğin şişti mi diye hastaya mutlaka soruyoruz. Onun dışında tabii bunlar çok önemli bulgular. Yani hastanın genital bölgesinde yarasının olması, ekleminin şişmesi, derisinin büyümesi ama bunların hiçbirisi, hemen hemen hiçbirisi sakatlığa neden olmuyor. Asıl sakatlığa neden olan 3 tane Behçet hastalığının bulgusu var. Bir tanesi göz. En korktuğumuz bulgusu aynı zamanda göz. Erkeklerde ne yazık ki bayanlara göre çok daha ciddi bir şekilde ilerliyor. Bayanlarda da olabilir ama erkeklerde olduğu zaman
Evet. Bayanlarda biraz daha sönük geçiyor hocam yani.
evet, sönük geçiyor ve kalıcı hasar bırakması çok daha az oluyor. Ama erkeklerde kalıcı hasar çok daha sık oluyor.
Evet. Evet.
Genelde hastalık böyle erkeklerde 20-25 yaş civarında başlıyor. Yani 20-25 yaş civarında başlamış bir erkek gözünde üveit dediğimiz durum ortaya çıktıysa bizim mutlaka aklımızda hemen Behçet hastalığının gelmesi gerekiyor. Üveiti yapabilecek başka sebepler de var ama mutlaka ön planda bunu düşünüyoruz.
Evet.
Hocam çıbanların belli bir şey var mı yani? Kuluçka dönemi gibi.
Yok.
İşte 3 ayda 5 ayda belli bir süresi var mı yoksa?
Yok. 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 Bunlar yani.
Hiç belli olmuyor. Bir saat içerisinde çıkabiliyor.
Evet, aynen öyle.
Yani şu anda bende yok ama bir saat sonra çıkabiliyor. Bende sık sık oluyor. Yani şeylerde hocamla görmüştü.
Evet.
Ya bir saat içinde iniyor, bir saat içinde çıkabiliyor. Hiç belli olmuyor yani ne zaman çıkacağı ve nereden çıkacağı.
Çok da çok da ağrılı oluyor değil mi Ali Bey?
Evet.
Evet.
Hocam benim 13 senedir bu çıkıyor. İlk defa dilimden çıktı. 3 gün önce.
Evet.
Yani yani dilimin arka tarafı çok şişti, böyle konuşamayacak haldeydi.
Dilde de olabilir tabii. O büyük aftlar, evet.
Ama böyle sıcak suyla şeyle biraz pansuman gibi yapınca iniyor.
Evet, doğru.
Ama uyuduğun zaman tekrar şişiyor.
Bu çıbanlaşır peki iltihap var değil mi?
İltihap tabii. Yani aynı nasıl gözde iltihap varsa, eklemde iltihap varsa o da ayrı bir iltihap zaten.
Hocam bir de en büyük bir özelliği DVD benim yaşadığım sorun. Anji olayı bu.
DVT'ye geleceğim.
Tamam.
Şu gözü bitireyim, ondan sonra DVT'den devam edelim.
Tamam. Hı
Göz çünkü gerçekten sakatlık bırakan en önemli şey. Mutlak surette tedavi edilmesi gerekiyor. Yani tedaviyle de tamamen göz bulguları normale dönebiliyor ve ataklar şeklinde gelmesini engelleyebiliyoruz.
hı.
O yüzden bizim açımızdan en korktuğumuz, en fazla engellemeye çalıştığımız organ tutulumu gözdür. Gözün ön kamerası ve arka kamerası diye iki tane kamera var. O kameralarda iltihaplanmaya neden oluyor. Ön kameradaki iltihaplanmaya anterior üveit diyoruz. Arkadakine de posterior üveit diyoruz. Sonuç olarak eğer arka taraf iltihaplandıysa görme kaybının olma olasılığı daha da fazla artıyor. Bunun
Evet, atak biraz daha yoğun sürüyor.
yoğun, yoğun sürüyor, daha uzun sürüyor. Tabii nasıl anlayacak hasta üveitin olduğunu? Ali Bey belki kendi tecrübelerini daha güzel söyler ama ben gene de söyleyeyim. Gözde bir kere kızarıklık oluyor, ağrı oluyor. Fotofobi dediğimiz güneşten rahatsızlık duyma oluyor. Bazen yaşarmalar olabiliyor.
Evet.
Ve bunlar 3-4 gün, 5 gün, 6 gün falan sürüyor. Etrafta böyle sinek uçuşmaları gibi bazı uçuşmalar görüyor hasta. Ondan sonra buğulu görme oluyor. Ve ondan sonra tedaviyle, bazen tedavisiz kendiliğinden düzeliyor.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi <clears throat> askerden geldiğimde 2009'da 2011'de bende aynı şekilde olmuştu. Gözde yanma, intihap şeklinde, baş ağrısı şu kısımda ve Cebeci'deki göz hastanesine gitmiştim.
Lütfen.
Orada bana Behçet olabilirsin söylenmişti. Ben şimdi Behçet'i araştırdım internet üzerinden, pek aldırış etmedim. Çünkü hiç ailemde olduydu ama hiç ben karşılaşmadım. Bir tedirgin içinde kaldım. Çünkü Behçet demek hayata yeni bir bakış açısı demek. Ondan sonra işte Sina'ya gittim. Dedim postacıydım ben sana postacıyım. Tozdan dedim hani olmuşumdur diye, olmadı. 6 ay iyiydi. İltihap kurutucu aldım eczaneden. Ha, bu bilinçsizlik. Ben işte bu yüzden istiyorum herkesin bilinçlenmesini. Ve demek istediğim üveyitten sonra bacağıma vurdu. Böyle şey olabiliyor mu? Hani onu sormak istedim.
Olabiliyor kesinlikle. Üveit ağır bulgulardan bir tanesi ise devam ederek söyleyelim. Damar tutulumu da ikinci ağır bulgudur.
Ardından gelebiliyor.
Sonra bunu vurdu.
Şimdi damarlarımız iki tanedir. Bir atar damarlar, bir toplar damarlar.
Toplar.
Behçet hastalığında her iki damar da etkilenebiliyor. Ama özellikle toplar damarlar etkileniyor. Bacak damarları özellikle.
Hem baldır hem bu bölgenin, kasık bölgesinin damarları ama karın içerisindeki damarlar, akciğerin damarları da bu hastalıktan etkilenebiliyor. Daha nadir olmak üzere ama bizim asıl şeyimiz derin ven trombozu dediğimiz bulgu. Nasıl anlıyoruz? Hastanın bir bacağı diğer bacağına göre aniden şişiyor, kalınlaşıyor. Çok üzerine basamaz oluyor, ağrılı oluyor ve hasta bacağını sürüye sürüye yürüyor ve ne oldu ki benim bacağım acaba diyor. Ve gittiği zaman biz onu gördüğümüzde görür görmez tabii sıkça gördüğümüz için fark ediyoruz ama Doppler denilen bir test var.
Evet.
Damarların ultrasonografi ile bakılması, damar tıkanıklığının olup olmadığını anlamak için.
Çok evet.
O Doppler testine baktığımız zaman anlayabiliyoruz.
Oluyor. Bir de hocam
Bizim için de çok önemli bulgularından bir tanesi. Sakatlığa neden olan bulgulardan bir tanesi de damarların tutulması.
bu. Bir de yara yapıyor. Hani devir daim olmayacak. Kan şimdi toplar damara kanla atmayınca benim temizlenmiyor. Ve kürekleme yapıyor aşağıya. Kan aşağıya kalıyor.
Evet, şişiyor.
Ben her zaman bunu mesela yatarken bir yastık üzerinde kalp seviyesinde koymam lazım ki o körüklük kalbe doğru insin, hani o yerini bulsun.
Evet.
Hı,
Bir de tedavi aşamasına ayrıca geleceğim
Ha, ver bakalım sen.
Teşekkür ederim.
ama o dönemde biz hastalara genelde varis çorabı giymelerini öneriyoruz.
Evet. Evet, o da yaptım.
Devir daim olsun diye.
Hı hı.
Hastalar da zor geliyor herhalde şey giymesi, varis çorabı.
Hocam
Pek fazla giymek istemiyor. Giymesi de kolay değil anladığım kadarıyla.
hani tek taraflı olsa tamam da iki taraflı hani olduğu için o biraz insanın canını sıkıyor hem şey açısından ama gerekli.
Evet. Canını sıksa da ileride şey kalmaması için kullanılması kesinlikle gerekiyor.
En bu evet.
Hocam bir şey husus var.
Buyurun.
Behçet genetik midir? Bir de hani 20-25 yaşında başlıyor. Böyle bir şey var. Yani yaş 40'a geldiğinde çok bir hayli fazla düşüyor hastalık. Böyle bir şey var mı?
Evet, bravo.
Aktif durumlar anlamında.
Var. O sorunun üzerinden gidelim. Behçet'in genetik tarafı kesinlikle var. Yani bu hastayı bize özellikle şeyler, ana baba sahipleri sıklıkla soruyor. İşte bende var, çocuğumda da olur mu, olmaz mı diye. Olabilir. Genetik geçişi olan bir hastalık. Ama bu sizin tahmin ettiğiniz kadar bir risk değil. Normalde Behçet hastalığının Türkiye'de görülme sıklığı 300 kişide 400 kişide bir civarında. Aile yakınlarında %1-2 civarında oluyor. Yani eğer beyefendinin Behçet hastası varsa onun çocuğunda olma şansı %1-2 civarında.
Atlama yapabiliyor.
Evet, tabii bir sonraki göbeğe gidebiliyor.
İki göbek atlayabiliyor.
Hı hı.
Ama daha fazla değil. Yani bir risk var ama öyle çok büyük bir risk değil. Hani bir teste bakalım, bir şeye bakalım, kanına bakalım, bu çocuğumuzda Behçet var mıdır diye aileler bize sıklıkla soruyor. Onu da biz diyoruz ki gönlünüzü rahat tutun. Eğer çıkacak ise sonradan çıkar. Bunu bir testle veya başka bir şeyle anlama şansı yok. O yüzden atıyorum 6 yaşında çocuğum var. Onun Behçet hastalığı var mıdır yok mudur diye herhangi bir araştırmaya gitmeye gerek yok. Çocuğu da telaşa sokmaya gerek yok. Mutlaka Yani 18-20 yaşından önce ortaya çıkması pek mutat değil Behçet hastalığının. O yüzden o yaşı beklemek lazım.
Bir yakın akrabamı bu yüzden kaybettim. Babamın amcasının oğlunu ve o zamanlar yaklaşık 10 yaşındaydım. Ve gözlemlerime göre aynı bacak benim gibi olmuştu. Ben de şu an yara ve iz oldu. Ve ondan sonra onda da kan pıhtısı olayı vardı. Genetik durmadan çünkü kan pıhtısı yapıyor. Sulandırıcı, ömür boyu sulandırıcı kullanmam lazım benim. Ve bu kan pıhtısı bunun beynine attı rahmetlinin. Hani bilinmedi. Yani Behçet olduğu bilinmeden gitti. Bizim zaten buradaki buluşmamızın sebebi yani insanları bilinçlendirmek. Çünkü bir anda geliyor hocam. Siz daha iyi biliyorsunuz benden sistem olarak.
Peki.
Sakıncalı yani, sıkıntılı.
Söylediğin yerden devam ediyorum.
Evet.
En korktuğum ama çok daha nadir olan, Allah'a şükür daha nadir olan şeyi de beyin tutulumu. Senin beyne pıhtı attığını zannetmiyorum.
Evet. Atmadı, evet.
Behçet'in kendisi, hayır, senin söylediğin aslında Behçet'in
Evet, o çok
Hı?
kendisi beyin kendisinde tutuluma neden oluyor. Hem beynin damarlarını etkileyebiliyor, hem de beyin sapı dediğimiz bizim nefes almamızdan yürümemize kadar birçok şeyi organize eden bir yeri var. O bölgede yaraya neden olabiliyor, lezyon neden olabiliyor. Bereket ki %5'in altındaki Behçet hastalarında bu var ama beyin tutulumu, nörolojik tutulum diyoruz onlara.
Tamamen beyin tutulumu değil mi hocam?
Ali abi bir çay.
Onlar çok daha ciddi ve ağır tedavi gerektiriyor. Muhtemelen senin bahsettiğin yakınında da öyle bir şey olmuş.
Evet. Tamam, peki ben kan sulandırıcı içmesem hani bunun sonucunda ya ciğere vuracak ya beyne mi? Onu anlamak istiyorum ben.
Yok, yok. O kan sulandırıcıyla şeyin beyin bir alakası yok.
Yok değil mi?
Yok, onun bir alakası yok.
Hı, tamam.
FMF hastaları ya da işte Behçet hastalarında böyle MS hastalığına ya da epilepsi hastalığına bir eğilim bir şey oluyor mu? Hani böyle bir etkinlik.
Oluyor. Oluyor.
Çünkü bunu da duyduk da grubumuzda insanlar şey yaptılar yani resmi olarak böyle bilimsel olarak bir şey var mı?
Var. Şimdi Behçet hastalarından gidelim, sonra FMF'i söyleyeyim. Behçet hastalarında beyinde demiyelizan lezyonlar dediğimiz MS benzeri, yani multiple skleroz benzeri lezyonlar ortaya çıkabiliyor. Bu Behçet'le ilişkili de olabilir. Ondan bağımsız da olabilir ama MS benzeri lezyonlar beyinde olabiliyor Behçet için. Bu Behçet'te biraz daha fazla sık. FMF'de daha nadir. Yalnız FMF'de bizim yaptığımız bir çalışma var. Belki ne kadar şeye giriyorsunuz bilmiyorum ama bilgisayara giriyorsunuz, şeyde o açıdan araştırıyorsunuz bilmiyorum ama iki tane FMF'de Türkiye'de yapılmış nörolojik tutulum, beyin tutulumu olup olmadığına dair çalışma var. Bir tanesi bizim Hacettepe'nin, bir tanesi Çapa'nın, pardon yanlış söyleyeyim, Çapa'nın iki tane. İkisinde de normal şeye göre, popülasyona göre, normal gruba göre MS benzeri lezyonlar toplumdan iki kat kadar fazla sık görülüyormuş gibi gözüküyor.
Evet.
Ne yazık ki öyle de bir tarafı var.
Ben de şüphelenme olduydu bir ara MS hani şimdi Behçet'ten dolayı olabilir mi olamaz mı bu etlikte bakılmıştı Ankara Hastanesi'nde.
Evet. Onun için işte manyetik rezonans gibi beyin görüntülemelerine falan gerek oluyor.
Hı hı. İncelediler hocam. Hı hı.
Hocam peki Behçet gözlere ne kadar sürede etki ediyor? Mesela diyelim ki normal bir göz doktoruna gitsek anlar mı?
Tabii. Göz doktoru anlar ama başta da söylediğim gibi ataklar şeklinde gidiyor ya. O yüzden o şikayet olduğu dönemin bakılması gerekiyor.
Atakan.
Şikayet olduğu dönemin dışında tamamen göz normal dönmüş olabilir. Tedaviyle de dönmüş olabilir, tedavisi de dönmüş olabilir. O yüzden hani gözünde böyle bulanık görme, ağrı, kızarıklık olduğunu hissettiğiniz an gidip göz doktoruna göstermeniz lazım. Göz doktoru o kamerada bakıyorlar, o çok net bir şekilde orada hücre olup olmadığından anlaşılabiliyor. Ama mesela bir Behçet hastası ataksız döneminde gittiğinde hiçbir şey de görünmeyebilir. Yani.
Evet, ataksız gidiyor, çok şeffaf oluyor arka tarafta, ön tarafta. Yani şu anda hiçbir vurgu olmadığını söylüyor. Ama işte arka kamerada olduğu takdirde ilaçsız geçmiyor hocam.
Geç.
Ön taraf yani çok hafif geçiyor. İlaç kullanmadığın zaman yani ufak tefek damlalarla geçiyor ama arka tarafa steroid olmadan olmuyor.
Evet.
Kortizon kullanmadan.
Peki tedavi kısmından biraz bahsedelim.
Evet.
Steroid dediğin için. Yani bulgularında atladığımız bir şey yok tabii
Evet.
Genel anlamda evet.
genel anlamıyla.
Evet.
Evet. Tedavi çok önemli. Az önce de söylemeye çalıştığımız için böyle genç insanları etkiliyor. Tam böyle işin tam içerisine girmiş kişileri etkiliyor. Aile yaşamını etkiliyor. Birçok şeyi etkiliyor. O yüzden en azından 40 yaşına kadar düzenli tedavi alması gerekiyor Behçet hastaları. 40 yaşından sonra hastalığın gidişine göre bazı hastalarda bu hastalar hastalık aktivitesini kaybediyor. Yani tekrar o atakların ortaya çıkması olmuyor. Eğer çıkacaksa çok daha hafif bir şekilde çıkıyor. Yani Behçet hastalarının öyle bir avantajı var işin gerçeği.
FMF'de de öyleymiş hocam. 40 yaşından sonra ataklarda azalma olduğunu söylüyor.
Biraz daha azalma oluyor ama FMF'de Behçet kadar da belirgin değil. Behçet'te bu çok daha belirgin. FMF'de de bir miktar azalıyor ama Behçet'te çok daha fazla azalıyor. O yüzden bizim insanımıza bir tanı söyleyip sonra tedavi önerdiğiniz zaman hemen söylediği ilk cümle şu: ömür boyu mu ilaç alacağım şeklinde. Hele de böyle bir genç delikanlı birisine sen ömür boyu ilaç alacaksın dediğin zaman genelde onların yaklaşımı bir kabul etmemezlik, bir nereden çıktı bu hastalık şeklinde oluyor. Bazen çok önemli bir organ hasarı ortaya çıktıktan sonra artık kullanması gerektiğini hissediyor. O yüzden belki de şöyle söylemekte fayda var. Yani bu hastalık en azından organ hasarı ortaya çıkarıncaya kadar bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor şeklinde. Yani ömür boyu şeyini insanların gözünden bir miktar daha uzak tutmak gerektiği kanaatindeyim ben.
İşte burada psikolojik danışmanlık devreye girmesi gerekiyor.
Çok önemli. Çok önemli.
O çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Bir kere hasta doktor ilişkisi önemli ama sadece o değil. Yani çevreden gelen desteğin de çok fazla önemi var. Ailenin desteğinin çok fazla önemi var. Çünkü aile kabul etmezse bir kere hasta Da kabul etmiyor.
Evet.
Evet.
Bizim grubumuzda da var yani kullandırtamıyoruz yani.
Birçoğumuz zaten hastalık hastası damgası yiyoruz belli bir
Çok
Evet.
yaşa kadar.
arkadaşımız var.
Söyleniyor.
FMF'lerde o birazcık
İşte
Kullanmayan
daha fazla oluyor.
şuram ağrıyor desek hemen diyorlar of ne kadar naz yetişmişsin falan diye, hep bu şekilde bir
arkadaşlar özellikle gençler.
Bir de
çocukluktan gelen bir şey var yani.
en çok olay bulaşıcı olma. Toplumda genel sorun.
Soruluyor.
Onu hiçbir şekilde anlatamıyorsun.
Kesinlikle bulaşıcı. Kesinlikle bulaşıcı değil. Hiçbir şekilde.
Anlatamıyorsun işte.
Yani bazen tabii genital lezyon olunca belki insanların öyle bir şey olur.
Hı hı.
Hani acaba cinsel yolla bulaşan bir hastalık mıdır? Kesinlikle değil. Bulaşıcı bir özelliği her iki hastalık için de kesinlikle olmadığını söylemek lazım. Siz az önce bir şey söylerken benim aklıma gelen bir şey söyleyeceğim. 2010 yılında, 2010-2011 yıllarında ben GATA'da askerliğimi yaparken romatoloji uzmanı olarak yaptım. Orada bir gözlemim vardı, onu söyleyeyim size. Behçet hastaları da FMF hastaları da ama FMF hastaları da daha fazla bu. Hastalığı öğreniyorlar. Ve ne zaman hastalığın geleceğini, ne zaman atağın geleceğini çok net bir şekilde bizden çok daha iyi bir şekilde anlıyorlar. Mesela
Hissi geliyor hocam, ben hissedebiliyorum.
Ampul hisleri daha kuvvetli hocam.
evet.
Biz hissediyoruz
Yani
Yani uzun süre bazıları uzun, biz onunla ilgili bir inceleme de yapmıştık GATA'da.
yani.
Uzun süre ayakta kaldığı zaman,
evet.
Aşırı stres.
strese girdiği zaman falan ataklar geliyor. O yüzden hastalar
Aşırı soğuk.
Yorulduğu zaman aşırı
Yorum.
herkese mutlaka yorulduğu zaman yani ama daha
zaman.
Ne yediğimizde ne içtiğimizde geleceğini de kendimiz şey yapabiliyoruz ama.
çok o da doğrudur.
Asitli yiyeceklerin atakları tetikleyeceğini falan.
Ama işte herkes de farklı oluyor ama hastalar kendilerini bu konuda çok daha iyi biliyorlar. Çünkü sürekli onları sürekli şey yaptıkları için.
Herkes.
O yüzden mesela kendilerini kolluyorlar. Ama mesela askere gitmişsin. Senin kendini kollama gibi bir şansın yok.
Şansın yok.
O yüzden
Evet.
Emir verilen her şeyi yapacaksınız.
askere gittiğin andan itibaren takır takır ataklar gelmeye başlıyor. Çünkü ister istemez şey geliyor, nedir onun ismi?
Evet.
Komutana onu anlatma şansınız yok yani. O yüzden
15 ay boyunca
Benim zaten
ataklar
Gurbet stresi eklenince.
18 sefer atak geçirdim hocam.
Efendim?
Askerde 15 ay boyunca 18 sefer atak geçirdim.
Maşallah.
kendi adıma konuşacak olursam ben askerdeyken bilmiyordum rahatsızlığımı ama 4,5 ay toparladım ben yani.
Evet.
İzmir'in sıcağında yaptım bir de askerliği.
Evet.
Ve ondan sonra artık iyice oturdu beynime. Ben de dedim mutlaka bir şey var.
Evet.
Askerliğim bitsin ben üzerinde duracağım dedim. Oradaki revire gidiyorum adam yani doktor bey <laughs> sürekli <laughs> terlik
Adam.
Kaçıyorsun zannediyor, değil mi? Kaçmak için yapıyorsun zannediyor.
istirahati veriyor. Evet fayda etmiyor. Sürekli işte eklemlerim ağrıyor. Ben 4,5 ay boyunca dediğiniz gibi hiç acıma da yok. 8 saat, günde 8 saat nöbet tutuyorum. Ve artık bitsin de gideyim de artık bir an önce doktorların yakasına yapışayım diye öyle bir ruh hali oluştu.
Evet. Evet.
Aynı ben de hocam 18 ay boyunca her gün firar etmeyi düşünüyordum. Hasta hasta eğitime çıkıyorum. Eskişehir, Kütahya'da yaptım. Eskişehir Devlet Hastanesi yol oldu. Her ay gidiyordum. Atak geçiyordum. Her ay götürüyorlardı, geliyorlardı. Kimse inanmıyordu. Yani yanında koğuştaki arkadaşım bile inanmıyordu.
İnanmıyorum. Biz
Evet.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
onun yerine nöbet tutacağız diyor.
Kaç yaşlarında çıkıyor bu hastalık olsa?
Buyurun hanımefendi. Behçet için konuşursak Behçet'in ortanca çıkma yaşı 25.
Ha, Behçet için. 20.
25 yaş. Ama Bu daha erkene de gidebilir, daha geçe de gidebilir ama
22.
O çocukluk döneminde falan.
çocukluk döneminde de var. Yani 10 yaşında bile behçet hastalığı başlamış kişiler olabiliyor.
Benim 12 yaşında hocam.
16 yaşında benim.
12 yaşında.
FMF'de bizde hocam 1 yaşında bizim hastamız var
5'te 5 yaşında.
Evet, 1 yaşında.
grubumuzda.
FMF gelirsen
6 aylıkken, 3 aylıkken belirti vermeye başlar FMF hastalığı.
aynen öyle. Yani
PubMed'de bir makalede var hocam. Gülşen Hoca'nın, Gülşen Akman Demir'in 4 yaşında nörobehçet tedavisi görüyor.
olabilir. Yani var. Öyle çok nadiren çocuk hastalar oluyor ama FMF'lerde şey yani.
4 yaşında. Erkek çocuk.
FMF'lerde dediği gibi 1 yaşında.
Hı hı.
Çocuklarımız da çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Hastalıklarını öğrendikten ve ilaçları kullanmaya başladıktan sonra.
Evet.
Psikolojik olarak çok büyük sorunlar yaşıyorlar.
Nereden buldum bu anneyi babayı bana bulaştırdı diye mi düşünüyorlar? <laughs>
İyileri var mı?
Peki.
Peki şöyle benim naçizane bir tavsiyem var.
Yok değil mi? Az önce doktor bey bahsetti de.
Atıyorum siz FMF hastasısınız.
Annesi de
Genetik olarak bunu taşıyorsunuz. Çocuğunuzda genetik testine çok fazla baktırmayın.
Yap.
Bunu belki de herkese söylemek, yaymakta fayda var.
Yani olmuştur belki. Belirli bir neden olan
Çünkü bu genle taşınan bir rahatsızlık olduğu için
Mutasyon çıkacak büyük ihtimal.
mutlaka çıkacak. Çıkmaması mümkün değil.
Mutasyon mutlaka çıkmaması imkansız.
Mutlaka çıkacak. Ondan sonra sizin kafanızda benim bu çocuk
Senin çocuğunsa mutlaka aynı mutasyon çıkıyor.
Ona göre de bir vaksinasyon şeyi kadar oluşturabiliriz.
hasta mıdır, niye bunun bu var diye kafanızda birçok soru işareti oluyor. Acaba öyle midir, acaba böyle midir
Tamam hocam, organlara zarar vermemesi için teşhisi
Şu anda o durumdayım hocam.
Mecbur teşhisi yap.
koyup da bir an önce ilaca başlaması gerekmiyor mu? Yani organlara zarar görmesin sonuçta.
Hayır. Çocukta genetik olarak taşımak başka bir şey, hasta olmak başka bir şey.
Atak geçiriyorsa ilaç.
Yani atak geçiriyorsa başlamak lazım ama klinik bulgu olmadan başlamak lazım.
İşte klinik bulgular önemli. Zaten direkt genetik teste bakarak hocalarımız şey vermiyor yani ilaca başlamıyor. Sürekli tekrarlayan klinik bulgular varsa nedir?
Aynen öyle.
Genetik testini zaten
Fibrinojen, CRP, sedin, dimer ve SA değerleri bunların birkaçı yani atak zamanlarında yüksek çıkıyorsa belli bir zaman sonra başlıyorlar.
FMF gerçekten çok sıkıntılı bir hastalık. Şey olarak teşhis aşamasında olsun, şey aşamasında olsun.
Doğru.
Çünkü genetik şeye de bakmıyorlar bazen. Yani klinik
Klinik
Bak, bazen
bulgular yetiyor.
hocam genetik test istemiyor.
bakmaya gerek de olmayabiliyor ama.
Yok yok, hani kişide genetik bir şey çıkmıyor ama FMF hastası. Hani genetik şey de yok.
Evet, onun şöyle bir şeyi var.
Klinik bulgular oluşuyor.
En azından mesela Hacettepe için söyleyebilirim. Bizim Hacettepe'de 5 tane sık mutasyona bakılıyor. İşte M694V, M680I, V726A, E148Q
M680'i ve R761
Türklerde en çok görülen şeyler.
gibi. Yani en sık mutasyona bakıyor. Ama bu 5 tane mutasyon dışında yüzlerce başka mutasyon da var.
Yüzler.
Onlar hem maliyetten dolayı hem çok daha nadir olmasından dolayı bakılmayabiliyor. O yüzden yani hastanın kliniği tekrardan ataklarıyla beraber FMF ile tamamen uyumluysa, genetik mutasyon negatif olsa bile bizim bakmadığımız mutasyonlardan bir tanesidir deyip mutlaka tedavi veriyoruz.
Yani mutlaka vardır diyorsunuz. Mutlaka vardır.
Hocam hiç atak geçirmeyip amiloid birikimi gırtlakta %70 oranında kullanamıyor. Grup üyemiz var.
Neyi kullanamıyor?
Ama şey gırtlağını, gırtlakta birikmiş %70.
Çok kötü.
%90'ını kullanıyor. Filiz Cihan Yılmaz Trabzonlu.
Evet, akciğerlerine kadar inmiş yani.
Hiç atak belirtisi yok. Yani şeyden sonra amiloid biriktikten sonra teşhis konuyor FMF teşhisi.
Onun bir şeyi var. Tıpta bir tanımlanmış bir şey var.
Fenotip 1, fenotip 2 diye çok fazla tıbbi şeylere girmeyeyim.
Fenotip
Fenotip 1 işte klinik şeyi olan, bulguları olan kişilere deniyor.
klinik bulgular.
Fenotip 2 de sizin bahsettiğiniz gibi hiçbir bulgusu olmadan, hiçbir FMF bulgusu olmadan ilk başlangıç bulgusu amiloidoz oluyor. Amiloidozun ne olduğunu önce bir açıklayayım, siz biliyorsunuz ama amiloidoz bizim FMF'te en fazla korktuğumuz durum. Tekrar eden ataklar sonrasında başta böbrek olmak üzere vücudun birçok yerinde bir protein birikiyor. Amiloid proteini birikiyor ve böbrek yetmezliğine ve ne yazık ki diyalizde neden olabiliyor. Bu kolşisin tedavisi gündeme gelmeden önce, yani 1970'li yıllardan önce yapılmış olan çalışmalarda FMF hastalarının %5 ila 10'unda amiloidoz geliştiği bulunmuş. Yani bu kolşisin hiç yokken. Eğer siz bunun anlamı bize gösterdiği şey şu. Bir FMF hastası kolşisin kullanmaz ise %5 ila 10 amiloidoz gelişecektir. Amiloidoz demek direkt diyalize yatkınlık ve çoğu hastada diyaliz oluyor.
Evet.
Ama bazen böyle çok absürt yerlerde de işte gırtlak olabilir, akciğer olabilir, kalp olabilir,
Gırtlak, akciğer, kalp, kalp serozlar
Beyin.
bağırsak sistemi olabilir. Farklı yerlerde de bu amiloid protein birikiyor.
bağırsak,
Bizim FMF hastasından en çok korktuğumuz şey ne yazık ki bu protein birikimi. Ve belki de bu grubun en önemli FMF açısından anlamı da budur aslında.
fenotip.
Bir şekilde şeyin oluşmaması gerekiyor. Nedir onun ismi? Amiloid proteinin oluşmaması gerekiyor. Onun için de insanların FMF hastalığını bilmesi gerekiyor.
Bilinçlendirmek işte. Amacımız bu zaten.
Evet.
Hocam.
Hocam bir soru daha sorabilir miyim? Benim bizim mahallede bayağı bir hasta var. <laughs> Benim öz amcamın oğlu 18 yaşında iki böbreğini kaybetti.
Sebep? Belirsiz.
Sebebi belirsiz. Hani Behçet'ten mi yoksa Behçet'in yakın olan hasta kardeşi FMF'ten dolayı mı acaba?
FMF.
Sizden şimdi ondan dolayı bir...
FMF'e bağlı olma olasılığı, FMF'e bağlı olma olasılığı her zaman var. Bir anekdotla devam edeyim. Hani FMF ailesel Akdeniz ateşi diye geçiyor ya. Bunu duyunca bizim Türkiye'deki kişiler şunu düşüyor tabii ister istemez.
Anemiyle
Ateş, Akdeniz ateşi olduğuna göre Akdeniz bölgesindeki kişilerin.
Hı.
Ama buradaki Akdeniz Türkiye'nin Akdeniz'i değil, dünyanın Akdeniz bölgesi. O yüzden Türkiye, işte Orta Doğu bölgesi, Arap bölgesi bu bölgeyi etkiliyor. Bu sebepten dolayı Akdeniz dendiği zaman bizim Antalya bölgesini değil, Türkiye'nin, dünyanın
Evet.
Dünyanın aklında.
Akdeniz'i anlamak lazım. Türkiye'de ise en fazla olduğu yer Çorum, Yozgat, Sivas.
Sivas.
İç Anadolu'da.
Bu üç İç Anadolu. İç Anadolu.
Ankara'da da çok hocam.
İç Anadolu'nun merkezi FMF'in
Akdeniz'le alakası mı?
Ne alaka diyorum ya? İç Anadolu diyorum.
merkezi anlamına geliyor. Sivas'ın Zara ilçesi diye bir ilçe var.
Ha,
Evet biliyorum.
Bu Sivas'ın Zara ilçesinde çok önemli bir FMF çalışması yapıldı.
2010'da yaptınız.
Evet.
Hacettepe yaptı. Biliyorum ben o çalışmayı hocam.
Bu yapılan çalışmadan çıkan sonuç şu. Normal kişilere göre Zara bölgesinde yaşayanların diyaliz sıklığı normal diğer Türkiye'nin diğer yerlerindeki diyaliz sıklığına bakıldığı zaman katlarca daha fazla. Çünkü oradaki insanlar FMF ve amiloidoz sonrasında diyalize girmesi gerekiyorlar ve ne yazık ki FMF olduklarından bir haberler. O yüzden eğer birisinin diyalize ihtiyacı ortaya çıkıyorsa genç yaşta biz mutlaka FMF var mıdır yok mudur bakın, genetik mutasyonlarına bakın diye elimizden geldiğince söylemeye çalışıyoruz.
18 yaşında.
O yüzden bu da çok özel bir durum.
İleteyim ben.
Hocam biz
Hocam.
Hocam bu ilaç alımıyla ilgili bilgi verir misiniz biraz da? Bazı arkadaşlarımız çiğneyerek yutuyormuş, bazıları çocuklarına ezerek içiriyormuş. Bol suyla mı içmeliyiz?
Valla niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Ama şu var, bu Kolsin biliyorsunuz kırmızı bir ilaç.
Evet.
Bu kırmızı ilacın üzerindeki o kırmızı şey nedir onun ismi?
Boyalı madde değişti o da.
Boyalı madde değil mi?
Tablet oldu hocam.
Evet. Ama öbürünü kullananlar da var bildiğim kadarıyla.
Draje.
Bu piyasada kalan, mevcut kalanlar artık
Yok, kalmadı.
Peki.
Rekorta diye üretmiyor.
Peki, o bilgiyi bilmiyordum. Sizden öğrendiğim iyi oldu. O şey alerji yapıyor yalnız bazen o kırmızı madde.
Evet.
Bazen alerjiye neden olabiliyor.
Onu yıkayıp
Şu mu hocam?
Onu belki evet, onu belki şey yapmak gerekiyor.
çocuklara ben öyle veriyorum. Yıkıyorum kırmızı boyasına yıkayıp o şekilde.
Evet. O öyle vermek lazım. Ben çiğnemekle bir şeyin bozulacağını zannetmiyorum.
Kimyasal almasın.
Ama o konuda da net bir bilgim de yok.
Yani şey deniliyor hocam, hani suyla alınmadığı takdirde hani tam anlamıyla ilacın etkisi görülmeyebilir diye. Midede erimesi lazım.
O da var. Bir de mideyi tahriş etme potansiyeli var.
Evet, yemek borusu olsun.
Biliyorsunuz belli bir şeyden fazla aldığı zaman ishale neden olabiliyor. Mide tahriş etme gibi bir şey var.
En sağlıklısı bir bardak suyla sanırım. Hani mideye şey olması için.
Bravo.
Hocam son hali bu. İlacımızdan da çaldılar.
Evet.
Evet,
Ama şeker hastaları hocam, biz
Onu küçültmüşler.
iyice küçültmüşler değil mi?
Rekorta ilaç firmasıyla sürekli irtibat halindeyiz.
Burada kullanabilirsin.
Şeker hastaları da kullansın diye dışındaki o şekerimsi madde kaldırıldı. Şu anda film tablet.
Onu da ben almadım. Bu
Peki.
Yani bunun farkı bu
niye değişmiş? Kafamda bulanıyor yani hala diğerde yok falan.
midede değil bağırsaklarda emilim oluyordu. Ötekisi midede emilim oluyordu.
O zaman tahriş ediyor tabii.
Evet, bu konuda
Evet.
Şeyi arttı yalnız hocam, bu ilaca başlayalı, yani başlayan herkes ben de dahil,
biraz daha şey. Atak geçirdi.
Sorun yaşıyoruz.
başladıktan bir ay, 1,5 ay sonra teşhis konulduktan bu yana ilk defa o derece bir atak geçirdim.
Derece eski. Kalmıyorlar.
Normalde hayatta atlatıyordum.
Kullanıyorlar.
Hatta bazen hiç fark etmiyordu.
Şey yazıyor etrafında derece derece yazar satıldı ya da toptan da getiriyorlar diye.
Ama buna başladım. Artık o olay mı? Hani film tablet olduğu için geç mi parçalanıyor?
Dedim verelim 10-15 dozu.
Valla bu bir gözlem, bunu araştırmak lazım.
Evet.
Şimdi onunla ilgili
Çoğu kişi de şikayetçi hocam
Sitede
doğrudur.
grubumuzda.
hepimiz şikayetçiyiz hemen hemen neredeyse.
Hocam kolsinler arasında mesela bir kolsijin var.
Evet.
Film tablet var. Şimdi onlar birbirine geçtiğimiz zaman da vücudun adaptasyon sorunu.
O Fransız.
Biz bunu takip ediyoruz grubumuzda da.
Onu söyledi arkadaşlar. Evet, öyle.
Evet, fark ediyor. Film tablete geçtik. 4 senedir atak geçirmeyen arkadaşlarımız var. Atak geçirdi. Ha, bu da belli bir süre, 3 ay, 4 ay vücuda adapte olması gerekiyor. Hani biz de arkadaşlarımıza öyle diyoruz. Yani direkt hastaneye gitmenize veya telaşa kapılmanıza gerek yok.
Evet.
Ya içerik aynı. Biz inceledik içeriğini.
Ya da kolsine
Olabilir tabii, içeri aynı.
İçerik aynı.
geçmek lazım.
Şimdi bu tabii bir de şöyle bir şey var.
Derece olduğu için.
Dediğim gibi genç insanlar olduğu için sonuç olarak aktif olarak çalışıyor birçoğu.
Evet.
Yani günde 3 defa sabah, öğle, akşam ilaç al ve bunu bir ömür boyunca al demek o kadar kolay bir şey değil.
De.
Bazen hastalar unutabiliyorlar. En azından ben kendi pratiğimde şöyle yapıyorum. Hastanın ilacını en azından günde 3 tane içilmesi gerekiyor bu ilacın. Çünkü amiloidozu engellediğini bildiğimiz doz, FMF için söylüyorum bunu. Günde 3 tane, 3 tane.
Atıyorum sabahleyin içmeyi unuttuysa herhangi bir sebepten dolayı öğlen iki şey geldiği zaman ikisini birden içsin.
İki tane alıyor.
Hmm.
Akşam bir tanesini içsin ama günde 3 taneyi tamamlasın diye söylüyoruz. Bazen günde 3 tane içildiği zaman bazı kişilerde şey yapıyor.
İshal.
İshal yapabiliyor. O zaman ishal olduğu dönemde bir tablet azaltıp ishal geçtikten sonra tekrar şey çıkıyoruz. Bir de yurt dışından kolşisin getirilmesi diye bir şey var.
Fransız.
Colchicum opacum diye.
Evet.
Opasyum Fransız.
Onun şeyi miligramı biraz fazla.
İçinde bir de ağrı kesici özelliğinden morfin
Morfin.
Evet.
madde var. 1 miligram beyaz.
O yüzden bazen hastalar ondan daha fazla şey görebiliyor. Yani sürekli mesela kolşisin kullanmasına rağmen hastalığının atağının olduğunu bazı hastalarımızda biz
Onu kullananların çoğu memnun.
Hocam biz hekimlerimize yardımcı oluyoruz bu konuda.
onu yazdık.
Behçet hastalarında da o kolşisin farklılığı şey oluyor mu?
Ne kadar kullandı? Bir senedir kullanıyorum. Günde 4 alıyorum, 5 alıyorum diyor. Diyoruz ki hani baskılamıyor.
Değişiyor mu yani etkili?
Doktorunuza gidin, ithal kolşisin konusunda doktorunuzla bir görüşün.
Evet.
O şekilde ithal kolşisine geçip ataklarından çok büyük rahatlayan 5-6 aydır atak geçirmeyen arkadaşlarımız var.
Var. Var.
10-15 kişiye bu şekilde
Bizim de gözlemimiz var o şekilde. Doğru yani aynı şeyde.
yönlendirmelerimiz de oluyor.
Sağlık Bakanlığı şu anda hafif bir prosedürü var tabii onun şeyden yurt dışından geldiği için öyle bir getirmekte şey yapıyoruz, bulunuyoruz.
Hocam bir de nem konusuna geleceğim ben şimdi. 3 senedir ben Behçet'im ya. Tanısını aldıktan sonra ben Samsun'dayım. Samsun'da Kavak ilçesini geçtiğim zaman ayağım şişmeye başlıyor ve öyle bir yorgunluk çöküyor ki ben Samsun'a gidemiyorum. Ama İç Anadolu bölgesine geldiğim zaman Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu rahat ediyorum. Bununla acaba Behçet'le nem arasında bir ilişki var değil mi hocam?
Bilemiyorum. Yani onunla ilgili bize hastalar sürekli söyler. Yani bu romatoid artrit içinde söylerler, ankilozan spondilit içinde söylerler, Behçet içinde.
Evet.
Yani bazı havalar bana daha iyi geliyor, bazısı daha şey geliyor diye.
Evet. Evet.
Yani hastalardan o şeyi biz sürekli alıyoruz. Herhalde Kemal Sunal filmleriyle büyüdüğümüz için herkes de o şeylere çok fazla şey yapıyor, nedir o düşünüyor.
Hı hı.
Bu doğru mudur değil midir bilmiyorum ama hastanın sürekli sürekli böyle bir şey söylediğine göre doğruluk payı olsa gerek.
Bence araştırmasında fayda var.
Ama doğrudur, doğrudur ama şu ana kadar bilimsel olarak araştırılmış bir tarafı yok bunun.
Ben hislerim benim yanılmaz. İşte
Ama muhtemelen hastalar söylediği
Ama onun
onu da yapabiliriz
için doğru olsa gerek.
araştırılması gerekiyor gerçekten.
Fatih Bey, yani projeler arasında bir çift.
Çünkü ben İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'e giriş yaptığım andan itibaren çok aşırı bir yorgunluk ve eklem ağrısı çekiyorum.
Evet. Bu da hastalığı alevliyor.
Doğrudur yani bunu hastalar sürekli söylüyorlar da araştırılmış değil.
Yani bunun mutlaka araştırılması gerekiyor.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Hocam üniversiteler bünyesinde bilimsel araştırma için nasıl bir çalışma yapılıyor? Yani sizin mesela bir etik kurulu vardır, o mu müracaat ediyor. Nasıl yapılıyor bunlar?
Önce bir ne yapacağımıza karar vermemiz lazım tabii.
Hı hı.
Yani ne yapacağını karar verdikten sonra etik kurul başvurusu yapıyoruz. Etik kurul başvurusunda etik kurul eğer bir şey görmüyorsa, yapılan işlemde bir etik bir ihlal görmüyorsa o zaman çalışmaya başlıyoruz.
Hı hı. Ben
Genelde